Merhaba arkadaşlar. Bugün Peri'nin kanalına açılışı ben yapmak istedim. Ben Evin, kendisinin arkadaşıyım. YouTube videomuza hoş geldiniz. <laughs> Böyle mi yapılıyordu bu? Neyse. Videonun devamını Peri'nin getirmesi için telefonu ona devrediyorum arkadaşlar. Öpensi bye. Çok hasta gözüküyorum. Gözlerim gidik gibi gözüküyorum. Abartıyor arkadaşlar. Hasta falan değil. Ama çok güzel gözüküyor. Kendisi tam ilgi bağımlısı. Ve benim tarafımdan ilgi görmeyi çok seviyor.
You know. You know ne alaka? Hoş geldiniz. Bu haftalık vlogumuzun ilk kesiti. Haftalık vlog ne kadar sürecek hiçbir fikrim yok. Çünkü hiçbir şey yapmıyorum. Yayın açıyorum sürekli biliyorsunuz. O yüzden çekeceğim bir şeyler işte. Başlayalım o zaman. Bu arada gözlerimin hali gerçekten çok kötü çünkü şu masada gördüğünüz tüm peçetelerin sahibi benim. Arkadaşlar 2024 İnşaat filmine hoş geldiniz. Çok aksiyonlu ilerliyor şu anda. Yeni başlanmış gibi duruyor. Devamını izleyeceğiz. Selam ver. Bugün bunlarla beraber Kadıköy gezeceğiz. Gezeceğiz. Kadıköy gezeceğiz. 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 Ay keşke önce spor ayakkabımı giyseydim.
Çaktırmadan Nike.
Nike ayakkabı kardeşliği. Bugün ben hiç Kadıköy'ü gezmedim. O yüzden ben Kadıköy'ü gezeceğiz.
Bugün Esra'yı Kadıköy'e geziyoruz.
Öyle. Bye.
Böyle. Çok iyisin. Her zamanki gibi.
Akşam yemeğimiz.
Afiyet olsun. <laughs> Bir tane şey vardı ya. Neydi o ya? Afiyet olsun. Diyordu ya. Hatırlamıyorsun ki.
Ay geliyor. Gel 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 gel. Hissettin deme. Hissettin deme. Nereye gidiyorsun?
Bu üçünün eline düşmeyeceğim.
Evet arkadaşlar biz en küçük ayna bu. <laughs> Bizim sıfatın eşgal.
Kadıköy'den çıktık.
Başkasında.
İnşaat. Biraz aşağı indirsene gözlüğü. Güzel oldu.
Nasıl? Yakıyor muyuz?
Evet.
Yakıştı mı lan?
Gözlük modellerimiz.
Çok mu yakıştı?
Çok yakıştı kanka.
Tims.
Gözüküyor.
Bu da güzel gözüküyor.
Değil mi? O da çok güzel. Onu da çek.
Çilek Sokağa geldik.
Nasıl tarz mı? Gözüm. Bana kesinlikle yakışmadı bu. Yakışmadı. Yakışır. Arkadaşlar bak. Çok tatlı şeyler, şöyle çok tatlı şeyler aldık. Bunları göstereceğiz size birazdan. Ve burası bayağı ucuz. <gasps> Pembe paltoya bak.
Nerede geldi mi bir şey? Sevineceğim lan, sevineceğim yani böyle. Bir nefes alayım diyeceğim. Ne kadar?
Arkadaşlar ucuz dediği yerde az önce bir tane peluş şapka sorduk, 750 TL'ydi.
Evet. Ama bazı şeyler çok ucuz.
Düz sıradan.
Mesela küpeci vardı. Küpeci çok ucuzdu. Mesela küpeci vardı. Küpeci çok ucuzdu. 25 TL'ye falan vardı küpeler bu arada. Onun ismi neydi ya? Işıltılı bilmem neydi.
Uzay ışıkları.
Uzak ışıklar. Uzak ışıklar.
Uzay ışıkları.
Uzay ışıkları.
<laughs>
Uzay ışıklarına gidin görün. Çok güzel yerler.
Arkadaşlar bunlar Mardin'den geldi, İstanbul'u gezdiriyor.
Hoş geldiniz. Şimdi şeydeyiz, kahvecideyiz. Ben milkshake aldım. O da white chocolate.
Hayır latte.
Şimdi aldığımız ürünleri göstereceğim size. Şimdi bir sürü ürün aldık. Bakın bu birinci çantamız. Ve bunları 50 TL'ye aldık. Bakın bu birinci ve 50 TL. Şöyle göstereyim.
Kadıköy'ün en ucuz mekanlarına götürdüm bunları.
50 TL.
Mekan.
50 TL. Ve çok iyi bence kanka. Çok iyi arkadaşlar. İkinci çantamızı gösteriyorum. Pofuduk. Çok güzel. Kokusu falan. İçinde böyle. Bak. Mükemmel. Harika. I like it. Beğendim.
Çok iyi ya.
Evet. Şöyle kılıf aldım. Annem hareket ediyor. Benim beğendiğim model pek yoktu o yüzden. Oha çok göz alıyor kanka. Oha.
Baksana nasıl.
Çok iyi. Keşke sade olsaymış. Bunlar olmasaymış daha güzel olurmuş.
Tutamadık da var.
Evet, güzel. Sonra bir de makyaj malzemesi aldım. Çok tatlı. Bir tane allık, eyeliner, kapatıcı, rimel. Eve giderken makyaj yapabilirim.
Ben bunun rengini çok merak ettim.
<laughs> Sonra bakalım.
Bunun rengine bakalım mı?
Makyaj yaparız evde. Sonra en sonda şöyle takılarımız var. Bunları takacağım şimdi. Göreceksiniz. Arkadaşlar gözümün altı kapandı. Çok iyi kapattı bu arada. Gözümün altı benim mosmordu. Şunu sürdüm. Bunun markası Like It. LKD. Liquid. Liquid. Şimdi bu allığı denedim.
Yok artık.
Sürdüm yüzüme. Bunu yayacağım şimdi. Durun. Güneşte yanmışım gibi duruyor. Ama bayağı pigmentli ve elimle sadece şöyle yaptım. Değil mi?
Bayağı kızarttı bu arada.
Kanka,
Kanka o kadar oldu mu? Yok oldu allık.
kanka ama çok güzel durmuyor muyum?
Hayır kanka. Mahvettin ama şu an gerçekten.
Tamam oldu mu?
Bir de toz ya.
Kanka uçuyor ablası bu.
Zaten uçuyor deyip benim allığım şekli.
Biraz sen allık sürme allık.
Arkadaşlar buradan eve gitmiyoruz bu arada. <laughs>
Lan ayıya gidiyoruz.
Biraz şöyle yapıyor. Ama dünyası.
Ne yapayım kanka? Bu şey mi? Fırça mı değil?
Yüzüne değmiyor ki.
Ne yapıyor? Kör müsün? Bak nasıl oldu. Pes pembelik oldu. Bak kanka çok tatlı oldum bu arada. Ya ben şunu çok seviyorum.
Değil mi? Ben de.
Ben bunu çok seviyorum. Bayılan bu yani.
Şimdi like
Dur kanka bekle bir daha. Sakin ol. Kırparsın buraları. <laughs> Tamam.
nasıl? Çok güzel. Bak tipim nasıl güzeldi. Nasıl güzelleştim. Bak nasıl güzeldi.
Kanka bir de ruj.
Evet durun.
Bir eyeliner sür.
Eyeliner'ımızı da bir çekelim.
Küpe nasıl olmuş Kübra?
Kübra evet. Bak. Kanka benim
Esra'nınki çok iyi oldu kanka. Keşke ben de alsaydım kalpten.
biraz bu tarafıma ters oldu ama.
Kalpten keşke ben de alsaydım.
Değil mi?
Çok özledim.
Çok duruyor. <laughs>
Alırsın benden.
Sensin varoş. Asaletin fakir ruhunla kıyaslanamaz.
Kıyaslanamaz.
Hadi ya.
Tamam ya. Acelemiz mi var?
Prenses bu ya.
Bu nasıl bir açma videosu ya?
Ver baştan. Dur falçatamı çıkar. Alsana. Zorba.
Alsana.
Hanif ablaya bunu mu aldınız?
Aynayı alabilir miyim? Ya.
Abla çakmağı versene.
Niye ya? Açamıyor mu? Ben açayım.
Açacağım. Açılmıyor kanka.
Ben şuradan açacağım. Yukarıdan aç.
Al. Ver ver.
Perşembe.
Hiçbir boka yaramadı. <laughs>
Ama asaletin kayıp ruhumla kıyaslanamaz. Bir de ruju alabilir
Kıyaslanamaz.
Benim çantam Türkiye.
miyim? Asaletin kayıp ruhumla kıyaslanamaz.
Kız neşesi. <laughs> Ha.
Ha. Bu ne ya?
Esra.
<laughs> Kendin gelip yüzünü yapıştırdın resmen.
Kanka buna mı sürüldü?
Kanka.
Ya bu ne ama ya? Ben gidiyorum, ben oynamıyorum ya.
Esra burnuna lan.
Kanka.
Oo.
Abla bu ne?
Şu gelmiş üstüme.
Ne oldu?
Bu ne ya?
<laughs> Ya şalıma mesela üçüncü bir dudak çizmiş.
Yok lan, tam çizgiden yaptım.
Ya bırak, kör olduğuna inanacağım ya.
Ben de lan. Eyeliner'ımızı da böyle size çekiyoruz.
Esra nereye gitti ya? Kanka git tost makinesinde saçını düzleştir.
Bir gelişimiz var, bir gidişimiz.
Kurutma makinesi.
Ya bu çıkmadı. Islak mendil yok mu?
Tüküreyim de şey.
Esra bluzu. Esra ıslak mendil var mı sor al gelsene.
Tamam dur. Şu an önemli bir işle uğraşıyorum.
Wow. Tam kuyruk yapıyor.
Zaten 10 dakika eyeliner çekmeye gitti.
Yeni eyeliner almış kız özgüveni. Ucuna şey bile çiziyor ya. Tam profesyonel. Yalnız ciddiyet inanılmaz. Gülmüyor.
Arkadaşlar şimdi çantayı da değişeyim diyorum. Hangi çantayı alayım yanıma?
Çantayı da mı değiştireceksin? Bunu al kanka.
Bunu mu alayım? Tamam.
Ama bu da güzel oluyor ama onu al.
Tamam, bunu alıyoruz. İçine bunların içine koyacağız.
Ha bir dakika.
Ne oldu?
Bak şurası.
Korktum. Ha evet.
Neyse anne diker burayı. 50 liraya yok yırtık değil ama dikişi gevşemiş.
Yırtık mıydı?
Cüzdanımızı koyuyoruz.
Aa uyumlu.
Çantayla uyumlu.
Bir tane şarj aletimiz var.
Şarj aletin varsa taksana. Şurada priz var.
Takmak mıyız? Aa şurada da var.
Buraya takabilirsin.
Şarjın %1 ya.
Tamam. Şarja takayım birazdan.
Şarj
Tam şarj aletim var.
Bir adet kimliğimiz. Bir adet kulaklığımız. Buyurun. Şimdi
Haberi batıran vokal.
evet, ne ya? Makyaj malzemelerimiz.
Bunlar?
Bu poşete de eski çantamı koyacağım.
Kanka bence bunu al, şunun küpeni satarsın.
Ha, at bunun içine, at bunları da.
Yani istersen. Bu da çok tatlı. Bunun bence.
Değil mi? Ama kalpli ya şeyinde. Bu çantayı da ona atıyorum.
çöplerimizi de topluyoruz.
Tamam. Oldu mu? Kapatalım çantamızı. Çantamızın içi.
Çok güzel oldu. Görüşürüz.
Görüşürüz. Buradan biz eve geçeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Köyümüze.
Bir şeyler yaparsak çekerim yine. Kendinize iyi bakın, cici bakın.